Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba arkadaşlar. Masal ve Kuzey ile oyun oynayacağız şimdi. Yumurtalarımızı önce bir gösterelim. Yumurta taşıyacaklar kaşıkta.
Çocuklar, bir şey söyleyeceğim.
Hem de haşladık onları. Yani düştüler mi hiç çöplük olmayacak.
Nasıl diye bir çocuk var. O da
Evet. Koy bakalım. Başlayalım. <laughs> Heyecanlı mısınız?
evet.
Hadi kalk.
Kapatıyorum.
Dur. Önce top alma bence. Önce yumurtanı koy.
Ay.
Öyle mi yapacak? Kuzey annem ayağa kalk annem. Oradan kalkarken düşürürsün yumurtanı.
Oradan kalkınca düştü, ben de düştüm.
Evet. Düşürebilirsin. Hadi. Koy sen de. Ben de geri çekileyim. Burada toplarını sepetlere dolduracaklar. Sepetine koy anneciğim topunu. Evet hadi dön.
Ben toparladım.
Düştü mü? Top almamışsın Kuzey. <laughs> Dön top al. <laughs> Hadi topunu al.
Ne yapacağım bunu ben?
Hadi git topunu al.
Ama dönemedim toparladım.
Dönemiyor musun? <laughs> Dönersin dönersin.
Dönemiyorum.
Zor bir oyun işte.
Ama kırılır.
Tamam. Evet hadi Masal.
Elimi
Hayır orayı değil. Evet. Aferin düşürmüyorsunuz.
Anne elimi.
Top al Masal. <laughs> Top al.
Ben bunu koymak istiyorum.
Kuzey daha sen koyamadın mı? Aferin kızım getir. Topunu at. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Çok hızlı ol Masal. <laughs> Kuzey hadi. Hadi. <laughs> Az daha düşüyor muyum?
Nereye koyacağım ya?
Buraya topunu koy. <laughs> Kuzey. <laughs> Ay, şimdi yumurtanı getir. Düşürdün. Git kendine kırmızı bir yumurta al. Anneciğim haşlanmış o, haşlanmış. Onlar kırılmaz. Ziyan olmayacak. Hadi Masal hızlı hızlı. Hızlı hızlı yap yoksa sen düşürmeyeceksin sanki.
Ay,
Çabuk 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 çabuk.
ne oluyor?
<laughs> Masal kırmızı yumurta koysana bir de sen. Onu bırak da bir kırmızı yumurta koy bakalım hadi.
Hayır.
<laughs> Çabuk ol.
Bunlar kırılır.
Onlar kırılır mı? Kırmızı yumurta koy evet. <laughs> Çok güzel oldu.
İstemiyorum.
Hadi bebeğim ya. Nasıl istemiyorsun?
Peki bunları nereye koyacağız?
Onları hiçbir yere koymayacaksın. Taşıyacaksın. Top almadın oğlum. Top almadın.
Ayağımda ama o zaman düşüyor, kırılıyor.
O nasıl görünmüyor?
Düşecek işte zaten.
Ben elimle kapatmıyorum.
Kapatma elinle olur mu? <laughs> Ablan düşürdü. Yumurtamızı koyalım. Koyalım buraya. Evet. Bu haşlanmış anneciğim, haşlanmış bunlar akmaz.
Kıracağım.
Tamam daha şey yapma. Tamam hadi git yenisini al.
Hadi oğlum. <laughs> Aferin. <laughs> Hadi oğlum getir.
Hızlı hızlı.
Getir oğlum.
Nereye koyacağız ondan sonra?
Topa. Topunu buraya koy anneciğim. Sepetine koy.
Elimde kırdım yanlışlıkla.
Tamam koy. Onu da koy. Hadi git şimdi başka top al Kuzey.
Şimdi nereye?
Başka top alacaksın. Yumurtan duracak.
Hayır mı?
Orada duracak. Git başka top al. Toplarını taşı.
Elimde kırdım.
Hadi. Çabuk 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 çabuk. <laughs> Oscar da heyecanlanıyor. Oscar'ın da derdi yumurtaları yemek. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Kuzey getir. <laughs> Çok mu heyecanlanıyorsun? Getir.
Düşüyor.
Düşüyor mu yumurtan? Düşmüyor. Hadi devam et. Dön şimdi geri. <laughs> Masal aferin. Kuzey aferin.
Kuzey çabuk çabuk yani.
<laughs> Kuzey heyecanlanıyor düşürecek diye.
Bir şey olmaz ama düşmüyor.
Hadi Kuzey.
Azıcık sakin ol.
Evet. Oscar yumurtaları yemeyelim lütfen. Onları sonra biz yiyeceğiz. Masalla Kuzey yiyecek onları sonra. Hadi.
Ay onları biz yiyeceğiz.
<laughs> Hadi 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 hadi.
Mis gibi oluyor.
Hadi.
Yiyeceğiz mi çocuklar?
Yiyeceğiz tabii, yumurta severiz değil mi Masal?
Evet. Boyanmış olanları yiyeceğiz mi?
Hayır, kabukları boyanmış anneciğim, içleri değil onların. Aferin Masal. İki yumurta kırdın. Elindeki hala duruyor. Tebrik ederim.
Bu kaç günde durar ya?
<laughs> Bu kaç günde biter ya?
Bu kaç?
Birazdan kaşıkları ben ağzınıza koyduracağım.
Hayır.
Ağzınızda taşıyacaksınız. <laughs>
Ah. Koşa koşa.
Hayır, koşa koşa değil. Getir bakalım. <laughs>
Ama öyle olmuyor ya.
Oğlum öyle olmuyor. Devam et. Sen onu kaşığına koy. Sen onu kaşığına koy. Bir şey olmaz. Deneme yaptığın için düştü.
Olmadı.
Deneme yaptığın için düştü.
Ayı.
Hadi. Hadi bakalım. Kuzey. Çok yavaşsın bebeğim. Daha 5 tane top.
Ama bu düşmüyor ya, o yüzden yavaş.
<laughs> Biraz hızlı ol bakalım, ne olacak, düşecek mi?
Ama yumurtam düşer diyorum ben.
E düşsün.
Hayır ama öyle olmaz ya.
<laughs> Olur ya.
Çok yavaş olmam lazım.
Allah, <laughs> ablan çok alıştı. Koşturuyor.
Sonra ağzımıza koyalım. Bak.
Yok öyle tutamıyorsunuz.
Hızlı oluyor mu?
Tutamıyorsun öyle. <laughs> Hiç deneme onu, tutulmuyor. Kaşık ağır geliyor.
Azıcık ben
Evet.
azıcık hızlı olmazsam düşüyor.
Düşsün. Azıcık hızlı ol bence ablan gibi. Bak ablan sepetini doldurdu. Seninki hala boş. Ah, yumurta gitti. Hadi bakalım yumurtanı değiştir. Koy onu buraya.
Hayır.
Değiştir bak, yeni yumurtaların var. Hadi Kuzey hızlan. Hızlan oğlum, çabuk çabuk.
Hızlan hızlan hızlan. Masal yumurtanı koyman lazım. Kırıldı. Aa, Kuzey'inki de kırıldı. Getir, getir yumurtalarınızı koyun.
Hayır. Bu tekrar düşerse.
Hayır, düşerse değil. Düşürdün artık onu iki kere.
Anne bana iki kere tutunuyordu.
Yapma. Hadi git yenisini. Evet, hadi yeniler.
Ama sonra şimdi kırıldı.
Yeni yumurtalar gelsin.
Ama seninki hiç kırılmıyor.
Kırıldı kırıldı. İki tane de Kuzey'de kırıldı var. Oscar'ı yiyemezsin.
Anne şimdi bunu yapacağım. Kırık.
Hadi koy.
Yok.
Top almadın. Hadi Kuzey koy bakalım. Seni bekliyoruz. Masal 2-2 top taşıyorsun. <laughs> Kuzey. Korkmadan taşı oğlum, korkmadan. Düşerse düşecek. <laughs> Ağır ağır.
Düşerse olacak.
Düşerse öbür yumurtanı alacaksın. Yumurtalar bitince de oyun bitecek. Aa, düştü.
Aslında
Getir bakalım. Koy yumurtanı. Buraya buraya. Bir tane daha yumurta var Masal, kırıldı. Hadi koy bakalım. Mızıkçılık yok.
kırılmayınca devam et.
Tabii ki devam. <laughs> Ama
Kırılırsa, hepsi kırılırsa etmiş.
evet, ama sen çok yavaşsın anneciğim. Çok heyecanlanmana gerek yok.
Anne bu azıcık buraya ucu gelmesi lazım ya. Bu kaşımın ucunda.
Tamam. <laughs> Masal bitirdin toplarını. Ay düştü. Onu getir bakalım.
Hayır.
Hayır, son yumurtanı al. Onu da koy.
Kuzeyinki de kırılmış.
Hadi son yumurtanı al. Masal son yumurtan. Top almadın. Topun bitti mi? Gerçekten mi? Kazandın mı yani? Aferin sana. Masal bitirmiş. Son sağlam yumurta.
Bana
Sana da tabii ki aferin. Taşı bakalım sen de biraz.
ne yapıyorsun? Anne.
O sağlam kaldı. Tebrik ederim.
Bunlar dolunca videoyu bitireceğiz.
Evet. Tamam. Hadi taşı bakalım sen de biraz.
Azıcık yavaş olmam lazım çünkü ucuna.
<laughs> Azıcık mı? Bence bayağı bir yavaşsın.
Bayağı bir yavaş olmam.
Öbür yumurtalarını taşı o zaman sen de. Onu koy. Koy annem buraya.
Bence bu çok ucunda olacak.
Ay, Oscar aldı yumurtayı. Ay, topu gidiyor. <laughs> Hadi koy yumurtalarını, sen de yumurtalarını taşı.
Salak, salak.
Sadece yumurta taşı.
Ana. Elimde mi?
Hayır, kaşığında.
Hayır karışık.
Hadi yumurta taşı koy buraya, getir.
Çocuklar, beyler çok buldum. Evet. Orada. Çıktı ya.
Hadi Kuzey, yumurta taşı.
İnşallah bu da kırılmaz. Ağlıyor.
Son yumurtalarınızı taşıyıp tabaklara getirin.
Aferin.
Çocuklar bir dakika. Koşup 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 kırılır.
Düşüreceksin mi yani onu sen şimdi? <laughs> İlla. Kuzey neredesin? Seni bekliyoruz.
Bunu bekleyin.
Ama çok bekleyemeyiz. Çabuk olman lazım. Getir bakayım yumurtanı, taşı koy buraya.
Çok kırılmadı.
Tutmadan. Tutmadan getir. Top alma oğlum, top alma. Getir. Tasa koy yumurtanı. Öbür yumurtanı da taşı. <laughs> Masal koşuyor. <laughs> Kuzey önüne bak. <laughs> Yavaş.
Nereye koyayım?
Koy bakalım tasına yumurtanı. Evet. Oscar çıldırdı. Hadi git öbür yumurtanı da getir Kuzey. Bu sefer koşarak getir Kuzey, <laughs> tamam mı? Alsın alsın.
Mızıkçılık, mızıkçılık yapacağım.
<laughs> Hadi.
Mızıkçılık.
<laughs> Hızlı gel Kuzey, hızlı gel.
Mızık, mızık, mızık.
Aferin, düşürmedin. Koy bakalım. Oyunumuz burada son buldu. Hadi arkadaşlar hoşça kalın diyelim. Çok zevkliydi çocuklar.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Haydi görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>